Ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz, sektörleri sizlerle buluşturmaya İstanbul'dan devam ediyoruz. Bugün Uğur Galvano'ya konuk olduk. Yanımızda 3. kuşak kurucu Mustafa Çavuşoğlu bulunmakta. Hemen kendilerini ardından firmayı birlikte tanıyalım. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Öncelikle sizi ve firmanızı tanımak istiyorum.
Tabii ben Mustafa Çavuşoğlu, 2 yıldır aktif olarak çalışmaktayım. 1974 yılında aile büyüklerimiz tarafından kurulan ve nesilden nesile devam eden yüzey kaplama firmasıyız. Kurulduğumuz günden bu yana yüzey işlem sektörünün üretimdeki gerektirdiği kalite, süreklilik ve güvenilebilirlik gibi öncü olduğumuz ve sektörün köklü firmalarıyla beraber uzun yıllardır çalışmaktayız.
Keyifli sohbet ve önemli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Evet değerli izleyenler, Uğur Galvano'yu sizlerle buluşturduk. Programımız yurt içinde ve yurt dışında sizlerle buluşmaya devam edecek. Hoşçakalın.